Arkadaşlar, bomba gibi bir dizi geliyor. Now'ın Güney Kore'de çok ses getiren Lie After Lie dizisinden uyarlanan Çok Uzak Çok Yakın, yani yeni adıyla Ben Annemin Rüyasıyım çok yakında ekranlarda olacak. Daha şimdiden fragmanıyla ve oyuncu kadrosuyla büyük merak uyandırdı. Dizinin başrollerinde Funda Eryiğit, Caner Cindoruk ve Zerrin Tekindor gibi usta isimler var. Yan rollerde ise Günay Karacaoğlu, Serhat Özcan, Gürsu Gür, Zeynep Özder, Azra Aksu ve Sema Öztürk gibi birbirinden başarılı oyuncular yer alıyor. Yönetmen koltuğunda Yunus Ozan Korkut, senaryoda ise Özge Aras var. Kısacası sağlam bir ekip geliyor diyebiliriz. Peki dizinin konusu ne? Ayşe karakterini Funda Eryiğit canlandırıyor. Yıllar boyunca kocasını öldürmekle suçlanarak cezaevinde kalan Ayşe, özgürlüğüne kavuştuğunda tek bir amacı var. Yıllar önce elinden alınan kızı Zeynep'e kavuşmak. Ama işte işler o kadar kolay değil. Çünkü Zeynep artık başka bir adam tarafından evlat edinilmiş ve Ayşe'nin kim olduğunu hiç bilmiyor. Burada devreye Caner Cindoruk'un hayat verdiği Kemal karakteri giriyor. Kemal, Ayşe'nin kızını evlat edinen kişi. Ayşe'nin kızıyla yeniden bağ kurabilmesinin tek yolu Kemal'in güvenini, hatta belki de kalbini kazanmak. İşte dizinin en büyük çatışması da burada başlıyor. Ama tabii Ayşe'nin önünde daha büyük bir engel var. Zerrin Tekindor'un canlandırdığı eski kayınvalide İlter. İlter oğlunun ölümünden Ayşe'yi sorumlu tutuyor ve tek amacı intikam almak. Bu da demek oluyor ki dizide hem büyük bir aşk üçgeni hem de anne kız kavuşma mücadelesi izleyeceğiz. Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla çok duygu yüklü, bol gözyaşlı ama aynı zamanda heyecan dolu bir hikaye bizleri bekliyor. Kore uyarlamaları Türkiye'de genelde çok ilgi çekiyor ve bu yapımında ses getireceği kesin gibi görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ayşe kızı Zeynep'e kavuşabilecek mi? Kemal Ayşe'ye güvenecek mi? Ve İlter'in intikam planı nasıl sonuçlanacak? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.